Merhaba arkadaşlar, abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün yine Dragon Mania Efsaneleri videosundan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çiftleştirme videosu yapacağım arkadaşlar. Video sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane like atın abinize. Hadi bakalım arkadaşlar, let's go diyelim. Direkt oyunumuza geçelim ve fazla da lafı uzatmayalım arkadaşlar. Şimdi yumurta çatlatma zamanı diyorum ve kuluçkahanemde çoktan beri bekleyen bir yumurta var. Bir türlü çıkartamadık ama bugün çatlatacağız inşallah diyorum. Hadi bakalım, burada ne var arkadaşlar? Çok güzel böyle bir üniversitenin şapkası olan, cübbesi olan bir yumurta var karşınızda arkadaşlar. Şimdi hemen onu çatlatıyorum. Hadi bakalım, let's go. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve karşınızda Akademik Ejder arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar gerçekten. Akademik Ejder'le karşınızdayım. Hemen yerleştireceğim. Akademik Ejder'in yerini de hazırladım tabii ki. Şöyle güzel böyle çöp çatan ejderin yanına bir yerleştirelim. Daha sonra değiştiririz arkadaşlar. Hadi bakalım, let's go diyelim ve işte karşınızda Akademik Ejder. Bu da zindan dükkanından almıştım diyorum. Hadi bakalım, let's go. Akademik Ejder'i hemen besleyeceğim. Bir büyük halini görmek istiyoruz tabii ki. Akademik Ejder nasılmış? Küçük hali gerçekten çok güzel, böyle şapkası var şu an. Daha büyümedi ama büyük haliyle bakalım ne olacak. Dördüncü seviye kadar getireceğim. Gel bakalım şöyle, gel bakalım şöyle, gel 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 ve dördüncü seviye yesin bakalım. Dördüncü seviye olarak büyüyecek şimdi, büyüyor ve işte karşınızda Akademik Ejder büyük haliyle arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar. Çok beğendim. Şurada da diploması var. <laughs> Çok iyi ya. Mükemmel. Akademik Ejder'e de sahip olduğumuza göre arkadaşlar çok da güzel yakıştı adamıza. Mükemmel oldu. Bir tane de yumurta çatlattık bugün. O da çok güzel, kral bir şekilde oldu. Haydi bakalım şimdi kuluçka hanemizin o tarafa bir doğru gidelim arkadaşlar. Bir tane burada ödül varmış. Onu da alalım ödülümüzü. Aa, çifte yumurtlatma objesi çok iyi ya. İhtiyacımız var. Ayın ejderi yakında gelecek. Ona da bir göz atalım. on gün sonra ayın ejderi gelecek. Çöp çatan ejder bir günü kalmış arkadaşlar. Haftanın ejderi yarın yenilenecek arkadaşlar. Onu da hep birlikte çıkartmaya çalışacağız bakalım. Haydi bakalım, çok da fazla konuşmak istemiyorum. Lafı da uzatmak istemiyorum. Şimdi hemen çarkımıza geçelim. Çiftleştirme çarkımızla karşınızda olacağım. Let's go. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çarkımız burada. Sizden gelen bütün çiftleştirmeleri burayı koydum. Eğer atlamış olduğum varsa arkadaşlar yorumlarda yazarsınız. Şöyle bir shuffle çekelim arkadaşlar. Bir karıştıralım bakalım güzelce karışsın çarkımız ve vakit kaybetmeden hemen spin tuşuna basıyorum bakalım. İlk çiftleştirmemiz ne olacak arkadaşlar? Çok fazla kuluçka hanemde yer yok biliyorsunuz. Gördüğünüz zaten birkaç tane ejderim var. Onları çıkartmaya çalışacağım. Ama elimizden geldiği kadar ne kadar varsa o kadar yapacağız arkadaşlar. Çarkımızı çevireceğiz. Bakalım kim çıkacak ve hangi ejderleri çiftleştireceğiz. Merakla bekliyoruz. Ellerimiz havada. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go diyelim. Bakalım kim geliyor? İşte Civa ve Ayçiçeği Enes Durak kardeşim. Helal kardeşim.
Civa ve ayçiçeği demiş. Hemen tabii ki geçiyoruz böyle inimize. Orada hemen çiftleştirmemizi yapacağız. Haydi bakalım Civa ve ayçiçeğinde muhtemelen bir efsanevi ejder kokusu alıyorum yani burada. <laughs> Ayçiçeğiyle Civa'da. Bakalım ne çıkacak. Olsun. Aga be, hayır. Aga be, bir siren ejder vardı burada efsane. Ben onu çıkarmıştım. Civa ve ayçiçeğine siren ejderi yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çıkartmayan arkadaşlarımız varsa buradan bakabilirler. Ben buradan siren ejderini almıştım. Güzel bir çiftleştirme arkadaşlar. Bunu aklınıza tutun diyorum. Olmadı olsun. Devam ediyoruz tabii ki. Şimdi çiftleştirmemize arkadaşlar. Bakalım bakalım çarkımızı çevireceğiz. Buradan Enes'e de teşekkürler ediyoruz. Enes'i de çarktan kaldırdım arkadaşlar. Bir daha spin tuşuna bastım. Bakalım bir sonraki çiftleştirmemiz ne olacak? Hangi ejderlerle hangi ejderi çıkartmaya çalışacağız? İnşallah olası sonuçlu bir ejder olur arkadaşlar. Olası sonuçları olmasa çiftleştirme yapamıyorum az önceki gördüğünüz gibi. Umarım olası sonuçları vardır. Haydi bakalım kim geliyor, kim geliyor, kim geliyor, kim geliyor? Kırmızı Aslan, Şövalye, Karanlık Ejder, Dragon Mania Legends kardeşim. Kırmızı Aslan ve Şövalye demiş. Haydi bakalım deneyelim arkadaşlar. Kırmızı Aslan ve Şövalye'yi de alalım buradan. Deneyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kırmızı Aslan, Kırmızı Aslan gel burayı, kırmızı yazacağız. Evet, Kırmızı Aslan ve Şövalye Ejder. Şövalye Ejder gel bakalım. Haydi bakalım burada. Aga be, o sonuçlar. No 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 kardeşlerim. Yok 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 yok. Ama olsun, devam ediyoruz. Buradan kendisine teşekkürler ediyoruz. Tabii ki o da çarktı çıktı. Onu da buradan kapatıyorum arkadaşlar. Ve bir daha spin tuşuna basıyorum. Tabii ki burada olası sonuçlar olmayınca sizin şansınız artıyor arkadaşlarım. Diğer arkadaşlarım, çıkmayan arkadaşlar. Bakalım, let's go diyelim arkadaşlar. Umarım güzel bir ejder yakalarız arkadaşlar. Ben de artık bir ejder çıkartmayı istiyorum. Bayağı da böyle bir ejder çıkartamıyoruz gerçekten. Haydi bakalım. Jilet artı boşluk. Lefty Maper kardeşim. Lefty Maper jiletle boşluk demiş. Bakıyoruz hemen arkadaşlar. Jiletle boşlukta güzel bir çiftleştirme var mı? Jilet neredesin? Jilet be. Jilet jilet jilet. Aga be. Jilet ejderi bulamıyoruz şu an. Ha, jilet ve boşluk demişti galiba kardeşim. Bir daha kontrol edeceğim tabii ki. Boşluk ejderi aldım burada. Ve evet bakıyorum jilet ve boşluk olası sonuçlar. Aga be, çok iyi. üç tane olası sonuçlu bir çiftleştirme var arkadaşlar. Böyle çiftleştirmeler bekliyorum. Çok fazla bu liste uzun olmasın. O yüzden de ejderlerimizi çıkartamayız. Burada ne varmış? Drakula ejder jiletle boşlukla geliyormuş arkadaşlar. Deneyeceğiz. Tabii ki güzel çiftleştirmeleri Çarktan çıkarmıyorum arkadaşlar. Çarkta kalıyor. Onlar için, benim için önemli. O yüzden de bırakıyorum. Bu da kalacaktır. Haydi bakalım. Let's go diyelim. Ve yavrula tuşuna basıyorum arkadaşlar. üç, iki, bir bastım. Haydi be Drakula gelsin. Drakula gelsin. Drakula gelsin. İşte be Drakula Ejder geldi. Çok güzel arkadaşlar. Çok mutluyum. Aga be süper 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 işte. Böyle çiftleştirmeler yazın arkadaşlar yorumlarda. İşte buna çok mutlu oldum. Drakula Ejder, yeni Ejder hayırlı olsun diyorum. İşte bunda on bir saati varmış arkadaşlar. Bunu da kapatacağım şimdi, yarı yarıya bir reklam verecektir. İzleyeceğim tabii ki. Ondan sonra tekrardan geri geliyorum. Let's go. Evet arkadaşlar, şimdi yarı yarıya reklamımı izledim ve yedi saat elli sekiz dakika düştü. Gerçekten buradan kardeşimiz Lefty Maper'e çok çok teşekkürler ediyoruz. İşte karşınızda Drakula Ejder arkadaşlar, çok mutlu oldum. Bunu hemen geçeceğim şimdi. Tabii ki burada yavrulatma objemiz var arkadaşlar. Bir tane vereceğim. Şimdi bunu geçtik ve kuluçkahanemize bir koyalım arkadaşlar. İşte onu da koyduk ve kuluçkahanemiz de biraz boş. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go diyelim. Şimdi devam edeceğiz tabii ki çiftleştirmemize bakalım. Bir sonraki arkadaşımızdan da güzel bir çiftleştirme bekliyoruz arkadaşlar. Hide choice diyelim bakalım. Hide choice dedik ve buradan hemen tabii ki bir shuffle çektim arkadaşlar ve burada spin tuşuna bastım. Neden orada hide dedim? Az önce demiştim ya, onu içeride bırakacağım. Artık gerek kalmadı. Kardeşimize buradan teşekkürler ediyoruz tabii ki. Şimdi bütün ejderleri oradan çıkarmış bulmaktayız. Onu da sileceğiz artık. Ben de dedim üç tane sonuçlu ejder gerçekten çok güzel arkadaşlar. Böyle küçük sonuçlu ejderler, çiftleştirmeler bana yollarsanız çok güzel olur. Gerçekten onlara ihtiyacımız var diyorum arkadaşlar. Hep birlikte güzel güzel bir adaya sahip olacağız. Tabii ki bu ada sadece benim değil, hepimizin arkadaşlar. Burada güzel güzel videolarımızı çekiyoruz ve canımızın sıkıntısını gidermeye çalışıyoruz. Bir nebze de eğlenmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go. Bir sonraki arkadaşımız bekliyoruz. Kim olacak? Haydi bakalım, çarkımız durmak üzere arkadaşlar. Kim geliyor? Kim geliyor? Haydi bakalım. Mau Buz mu? Evet, Mau Buz Beyhan söyler. Kardeşim Mau ve Buz Ejder demiş. Şimdi hemen tabii ki tekrardan bir çiftleştirmeye gidiyorum. Mau ve Buz'u yapacağım arkadaşlar. Mau Ejder gelsin bakalım burayı. Mau Ejder işte benim en sevdiğim ejder. Benim ejderim ismi de Mert zaten. Ve Buz Ejder de burada arkadaşlar. Buz Ejder olası sonuçlar varmış. İşte bu be. Mükemmel arkadaşlar ama dediğim gibi bak liste burada çok uzun. Burada olası sonuçları çıkarmamız yani hmm, Çok da e, şans olmaması lazım ama belli olmaz. Ayaz Ejder için burada Mao ve Buz'u çiftleştireceğiz arkadaşlar. Tabii ki şans işi, şans işi çıkabilir de çıkmayabilir de belli de olmuyor arkadaşlar. Hadi bakalım geri sayımımızı yapalım. üç, iki, bir, let's go. Ayaz Ejder mi geliyor? Aga be, aga be. Çok korktum. Arkada parıltılar yaptı yine. Ayaz Ejder'i bekliyorduk ama çıkmadı arkadaşlar. Bu toprak e, kil ejder mi? Toprak ejder öyle bir şey, çamur ejder gibi bir şeyler arkadaşlar. Neyse siz anladınız zaten. on dört saati varmış. Bunu geçmem imkansız diyorum. Şimdi burada bu dursun arkadaşlar. Bir burada on dört saati geçsin. Onu da kuluçka hanemize koyarım. Tabii ki devam edeceğim çünkü ekstra inimiz var arkadaşlar. Ekstra inimizde de bir çiftleştirme yapacağım. Hadi bakalım, let's go. Bakalım şimdi bir sonraki arkadaşımız kim? Mao ve Buz'da Beyhan Söylere teşekkürler ediyoruz. Haydi dedik, kapattık ve spin tuşuna basıyorum direkt. Hadi bak arkadaşlar, bir ejder daha ve Drakula ejderi aldık. Keşke bir ejder daha alabilsek diyorum. Haydi bakalım, hep birlikte güçlerimizi toparlayalım arkadaşlar. Ejder çıkarmak gerçekten kolay değil. Çok zorlu bir iş arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar da söylüyorum. Gerçekten çok şansınız olması lazım. Çok böyle denk gelmesi lazım. Ama tabii ki geldi mi de geliyor bu sefer de gerçekten çok mutlu oluyorsunuz. Ve arkadaşlar önemli olan da bu. Oyunun zevki de burada çıkıyor aslında arkadaşlar. Böyle her seferinde bir yumurta çıkmış olsa o zaman zaten zevki kalkmaz. Ama ejder çıkarmak gerçekten zor. Bunun olası sonuçları var. İşte e, hesaplaması var. Matematiksel oranlar var arkadaşlar. Bunu da Dragon Mania Wiki diye bir web sitesi var. Oradan da bakabilirsiniz. E, yapmışlar e, web sitesini. Oradan da kontrol edebilirsiniz diyorum. Şimdi bakalım kim geliyor burada? Ayçiçeği, Şimşek, Roblox Göktürk kardeşim. Ayçiçeği ve Şimşek demiş. Haydi bakalım arkadaşım. Şimdi Ayçiçeği ve Şimşek'i bir alalım. Bakalım neler neler olacak diyorum. Hmm, bu da bana biraz böyle ayçiçeği, Şimşek şey gibi geliyor arkadaşlar. Böyle bir efsanevi ejder gibi geliyor. Şimşek gelsin bakalım. Şimşek, Şimşek, Şimşek. Ha burada burada yakaladım yakaladım. Şimşeği de yakaladım. O sonuçlar iki tane arkadaşlar. Burada minicik ejder, efsanevi ejder yakalayabilirsiniz. Üstüne üstelik kaplan ejder de çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı hep beraber göreceğiz. Ya minicik ejder ya da kaplan ejderi istiyoruz tabii ki arkadaşlar. Efsanevi bir tarif. Bunu da kaydedin. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go diyelim. üç, iki, bir. Haydi be minicik ejder, efsanevi ejder veya kaplan ejder gelsin. Çıktı bize duman ejder. <laughs> Arkadaşlar olsun, en azından e, süresi az. Hemen bunu reklamına geçeceğim. Bir tane daha çiftleştirme yapacağım. Çarkımızı çevireceğiz. Haydi bakalım, let's go. Ve işte arkadaşlar gördüğünüz gibi reklamımı izledim. Duman ejderimizi koyalım. Kuluçkahanemizde yer var. Şimdi vakit kaybetmeden hemen çarkımı açıyorum. Buradan Roblox Göktürk'e teşekkürler ediyoruz Ayçiçeği ve Şimşek e, için arkadaşım. Ve haydi diyelim bakalım. Şimdi bir tane shuffle çekeceğim arkadaşlar. Son çiftleştirme olabilir. Bakalım, bakacağız. Eğer o sonuçlar varsa artık yerim kalmadı çünkü Kuluçkahane'de ve İni'de oraları dolu arkadaşlar. Bakalım son bir tane çiftleştirme yapıyorum. Bakalım olası sonuçlar varsa tabii ki. Yoksa tabii ki çarkımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Let's go bakalım arkadaşlar. Umarım güzel bir ejder daha yakalarız. Drakula'ya gerçekten çok sevindim. Haydi bakalım, yarın da haftanın ejderi geliyor. İnşallah yarın da haftanın ejderini tekli çıkartırız. Eğer tekli çıkartırsak haftanın ejderini hafta başı arkadaşlar, bu sefer hafta sonuna kadar çok çok çiftleştirme yapabiliriz. Çarkımızı çevirebiliriz. Adı ziyaretleri bol bol yapabiliriz arkadaşlar. Oyunda da ilerleme kat edebiliriz. Savaş videoları istiyorsunuz. Savaş videoları da gelebilir arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go diyelim. Şimdi kim çıkıyor? İmparator artı İmparatoriçe oyun kliması Y T kardeşim. İmparator ve İmparatoriçe istemiş. Çok zor telaffuz ediyorum. <laughs> Ama olsun. Hadi bakalım. Let's go. İkisini de alalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak bilmiyorum arkadaşlar. İmparatorla İmparatoriçeyi hiç daha çiftleştirmemiştim. Bakalım şimdi burada ben de merakla bekleyeceğim şimdi çıkacak mı o sonuçlar. İmparator gelsin bakalım. İmparator I'la yazacağız. İmparator gelsin burayı. İmparator ve aynı şekilde İmparatoriçe de burada. İmparatoriçe arkadaşlar. O sonuçlar ya burada o sonuçlar çıkması lazımdı. Ama varmış gerçeği. Ben de bir sürü şey çıkarmışım burada ya. <laughs> Arkadaşlar e, bunlardan kendisi de çıkıyormuş. İkisi de kendisinden kendisini çıkartıyormuş bunlar. <laughs> O da değişikmiş. Olsun. Denemiş olduk arkadaşlar. Güzeldi. O sonuçlar olması da oldu. Güzel. Buradan da oyun kliması Y T'ye teşekkürler ediyoruz. Çarktan çıkartıyoruz. Bir daha spin tuşuna basıyorum arkadaşlar. Güzel bir çiftleştirme verin bana. İstiyorum. Gelsin güzel çiftleştirmeler işte bekliyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Eğer yazmayan varsa yazsın. Herkes çarkta bir defa yer alabiliyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Sadece bir kez koyuyorum. Bir sürü çiftleştirmeler yazmayın bana üst üste. Çünkü haksızlık oluyor diğer arkadaşlarımızda. O yüzden de adaletli bir şekilde burada çekimimizi yapıyoruz. Çarkımızı çeviriyoruz. Biliyorsunuz ki adalete çok önem veriyorum arkadaşlar. Haksızlık olmasın. Kimseye burada tolerans yok arkadaşlar. Kimse özel değil. Hepiniz benim için özelsiniz. Bunu da unutmayın. Onu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Hepiniz özelsiniz. Haydi bakalım. Let's go diyelim. Haydi çark döndü ve durmak üzere. Bakalım kim gelecek? Kim geliyor? Fatma mı gelecek yoksa Mau artı Kavun Fatma Elik oğlu demiş. Haydi bakalım Mau'la kavunu yapalım kardeşim. Let's go bakalım ne çıkacak. Mau'la kavunla bir şey çıkar mı ki? Hmm, bilmiyorum. O sonuçlar varsa olacak. Mau burada. Mau. Aa, Mau yapamıyoruz.
Mav zaten yavruluyor arkadaşım. Maalesef ki maalesef. Çünkü burada Mav ejder yavruluyor. O yüzden de ekstremi kullanamıyorum. Başka bir zaman o çiftleştirmeyi yaparız diyorum. O da kalsın bakalım arkadaşlar. Şimdi tabii ki tekrardan çarkımıza geçeceğim. Burada e, kardeşimin isteğini tabii ki silmeyeceğim arkadaşlar. Haksızlık olmasın. Dan diyorum, onu çarktan kaldırmadım. Bir daha basıyorum. Çünkü Mav çiftleşiyor kardeşim orada. O yüzden de Mav çiftleşirse bir daha ekstra inde çiftleştiremiyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bilgisini vermiş olalım size. Ben de çok denedim ama olmuyor maalesef. Haydi bakalım, let's go. Bir tane kişi daha istiyorum ve güzel bir çiftleştirme arkadaşlar. Güzel Mav çıkmasın. Mav'la buz çıkarsa yine çiftleştiremeyeceğim. Haydi bekliyoruz bakalım. Çarkımız güzelce dönüyor. Güzelce karışıyor ve içinden şanslı bir arkadaşımızı çekecektir. Let's go arkadaşlar. Let's go arkadaşlar. Bol bol çiftleştirmeler yapacağız. Aklınızda bir şüphe kalmasın arkadaşlar. Ama önemli olan haftanın ejderi, ayın ejderi, bunları yapmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü o oyunda da ilerlemek istiyoruz. Tabii ki ilerlemek istiyoruz. Haydi bakalım. Let's go diyelim. Ve kim geliyor şimdi? Hayda hayda. Taç yaprağı Maya Excalibur kardeşim. Taç yaprağı ve Maya demiş. Haydi bakalım şimdi taç yaprağı ve Maya'yı çiftleştirebiliriz. Onlar zaten boşta. Taç yaprağı burada. Maya da buralarda olması lazım. Evet, Maya da burada. O sonuçlarımız da var. Çok güzel. O sonuçlardan ne çıkıyor? Kara zırhlı ejder çıkıyor. Hmm, baya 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 yumurtalar var arkadaşlar burada. Hmm, zor zor, kolay değil. Kolay değil ama neden olmasın? Neden olmasın? Neden bize kara zırh ejder gelmesin arkadaşlar? Drakula ejder çıktı az önce. Haydi bakalım kara zırh ejder için üç, iki, bir. Yavrulat dedim. Kara zırh ejderi istiyoruz mu? Arı geldi ya. Arı geldi. Olsun diyoruz. otuz beş dakikası varmış. Kısa bir süresi varmış. Neyse arkadaşlar, onu da çıkartırız ama kuluçkahanemde yer kalmadı. Doldu taştı her taraf. Ama duman ejderi burada yakalayabiliriz arkadaşlar. yirmi dokuz dakikası varmış. Bunu bir reklamla geçebilirim. Sonra oradaki reklamı da geçip tekrardan kuluçkahaneme koyup tekrardan bir çiftleştirme yapabilirim arkadaşlar. Hadi bakalım bunları yapıp tekrardan geri geliyorum. Hadi let's go diyelim. Evet arkadaşlar, dediğimi yaptım. İşte duman ejderi de buradan çıkardım arkadaşlar. Hemen şunu çıkartıyorum ve bir çark daha çevireceğim. Birazdan arı ejderi de tamamlamış olacağız. Hemen şunu satıyorum tabii ki, kuluçkahanemizi de boşalttık. Elimizden geldiği kadar bugün yine çiftleştirmeleri yapmaya çalışıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakalım şimdi çarkımıza bir dönelim arkadaşlar. Bir çarkımızı çevirelim. Burada kardeşimiz Excalibur'u da teşekkürler ediyoruz. Haydi dedik, bunu da kapattık arkadaşlar ve çarkımızı çeviriyoruz. Dediğim gibi bir tane daha çark çevirmek isterim arkadaşlar. Son çark demiştim ama gördüm ki duman ejderi orada otuz dakika. Niye bunun reklamını geçmeyelim? Eğer arı ejderi fazla bir süre verseydi onu geçemeyecektim. Arı, arı ejderi de küçük süreli olduğunu arkadaşlar, ufak süreli ejderleri izleyip geçebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden de yapıştıralım bir tane daha dedim arkadaşlar. Doya doya çarkımızı çevirmek istiyorum tabii ki. Haydi bakalım Güzel bir ejder daha çıksın. Bugün bakalım Drakula Ejder gerçekten beni çok mutlu etti ya. Çok güzel oldu. Haydi bir tane daha yakalar mıyız? Ne dersiniz arkadaşlar? Yakalarsak on numara beş yıldız olur diyorum. Haydi kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Şimdi kim geliyor? Aga çok ortada kaldı sanki. Bakalım, merakla bekliyoruz. Şimşek artı cin. Zeynep Özen kardeşim Şimşek'le cin demiş. Hemen yapıyorum arkadaşlar. Şimşek ve cini alalım arkadaşlar. Bakalım arı ejder doldu mu? Doldu mu? O yirmi saniyesi kalmış. Tamam, çok güzel, yirmi saniye. Bekleriz ya. on altı saniye, on beş saniye diye geri sayımı yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Hazır vaktimiz var arkadaşlar. Biraz o geçsin. dokuz saniyesi kalmış. Burada damga harekatında arkadaşlar çok az kaldı. Hadi açılsın bakalım. Bak size de göstermek istiyorum. Şurada iki tane daha yaptım mı? Şuradaki e, güneş lekesi ejderi alacağım arkadaşlar. İki tane savaşım var kaldı. Şu an jetonum yok. O yüzden oynayamıyorum. Ama bakalım arkadaşlar, çok da güzel olacak. Bakın neler neler geçtik ya. Bir sürü savaşlar yaptık. Bunu siz de yapın. Unutmayın arkadaşlar. Damga harekatını geçmek istiyorsanız böyle biraz bir zorlanıyorsunuz gerçekten. Şöyle baştan başlıyor. Ayda böyle karanlık sulara girdik. Ne oluyor? Buradan baştan başlıyor. Baya baya gidiyorsunuz ve bütün hepsini yaptıktan sonra güzel bir tane burada ejder alıyorsunuz. Ayın ödülü veriyor arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi geçti mi? Geçti mi o bizim arı? Bakalım ona bakacağız. Evet, arı bitmiş. Bitmiş. Arıyı da kuluçka hanemize koyduk arkadaşlar. Bakalım son çiftleştirme olabilir tabii ki. Son çiftleştirme bakalım yapıyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar çiftleştirmek istiyoruz tabii ki. Şimşek ve cin demiştik arkadaşlar. Şimşek gelsin bakayım burayı. Ve cin ejder arkadaşlar. Cin ejder çok iyi ya. Çok seviyorum cin ejderi. Bilmiyorum sizde var mı arkadaşlar cin ejder ama ben bayılıyorum şöyle sakalına. Benim gibi sakalı var. Benim gibi saçı var burada, topuz arkadaşlar. Ama o sonucu yok maalesef. <laughs> Aga be, o sonucu olsaydı çok güzel olacaktı. Neyse, Zeynep Özel'e teşekkürler ediyoruz kardeşime. Hayt dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çarkımız dönüyor arkadaşlar. Dönüyor ve güzel bir şekilde de çarkımızı çeviriyoruz ve güzel çiftleştirme çıkartmaya çalışıyoruz. Bugün de bayağı bir çiftleştirme yaptım arkadaşlar. Şöyle aşağı indiğimizde böyle görüyoruz. Siz belki benim facecam'den göremiyor musunuz ama bazı arkadaşlarımız buradan tiki kalkık ve onlar çarkta olmayan arkadaşlar, onları da çarktan çıkartacağım zaten arkadaşlar. Eğer ki burada sizin çiftleştirmeniz gerçekleştiyse tekrardan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Onları tekrardan ekleyeceğim. Kim tekrardan çiftleştirme yazmak istiyorsa yazabilir ama çift o, e, iki tane çiftleştirme olmasınız çarkta arkadaşlar. Bunu size söylemek istiyorum. Haksızlık olmasın diye az önce de bahsetmiştim. Şimdi bakalım çarkımız tekrardan durmak üzere ve kim gelecek bakalım, merakla bekliyoruz. Kim geliyor? Zehir ve ışık Hakan Ateş kardeşim. Zehir ve ışık demiş Hakan Ateş. Bakalım zehir ve ışığı aldık mı? Ne çıkacak ortaya? O sonuçlu bir şey çıksın ya kardeşim. Zehir, zehirli de çok güzel bir ejder ya. Zehir Ve ışık, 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 ışık geliyor mu? Işık geliyor mu? Işık yazacağız arkadaşlar. İ'lerle i'ler karışıyor. Işık yazacağız. O sonuçlar. Hakan yok. Çok güzelmiş ama yok. Maalesef arkadaşlar olası sonuçlu bize lazım diyorum. Tabii ki çevireceğim. Hayt dedik, bakalım onu da çıkartalım arkadaşlar. Bu arada çarkımız da eriyor. Eriyor ve diğer arkadaşlarımızın o sonuçları da artıyor. Arkadaşlar bugün kesin ondan fazla bir çiftleştirme yapmıştım. altmış dokuz yazıyor burada. Yani elli dokuz falan olması lazım herhalde. Daha bilmiyorum, şu an saymadım. Ne kadar çiftleştirme yaptığımızı bilmiyorum. Ama çarkta doğrusu yani çiftleştirme değil de çark çevirmek önemli doğrusu. Arkadaşlar ne kadar çark çevirsek bazıları o sonuçları çıkmıyor. O yüzden de sizin de şansınız artmış oluyor. Çember daralıyor arkadaşlar. Mesela yetmiş kişinin içinden çıkmak var. Bir de elli kişinin içinden çıkmak var. Tabii ki fark eder. O sonuçlar sizin için de değerli oluyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Haydi olası sonuçlu bir ejder istiyor arkadaşlar. Çiftleştirme yapmak istiyoruz artık. Yeter daha, yeter daha. Haydi bize boş boş çiftleştirmeler gelmesin. Nihat mı geliyor acaba? Işık ve füze Nihat İbrahimov demiş. Işık ve füzeyi alacağım arkadaşlar. Işık ve ışığımız vardı burada. Buraya füze yazsak ne olur arkadaşlar? Füze yazdık mı? Çıkar mı? O sonuçlar no. Arkadaşlar bu da yok. Bu da yok ya. Bu da yok arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go. Bir tane olası sonuçlu bir şey verin bana. Haydi dedik. Nihat'a da teşekkürler ediyoruz buradan. Nihat'a da teşekkürler ediyoruz. O da çarkta çıktı. Arkadaşlar çarka çıkmak da güzel bir olay. Tabii ki ben de çarkta olsam, bir yerde çıksam arkadaşlar sevinirim. Sevinmem mi? Çarkta çıkmak gerçekten güzel bir durum diyorum arkadaşlar. Haydi bakalım çarkımız dönüyor. Hadi son kez mi olacak acaba bu sefer kim gelecek diyoruz. Gamer oyun mu geçti? Bakalım Yandere bağımlısı mı geliyor arkadaşlar? Yandere bağımlısı katil orakçı. Hmm, arkadaşlar bilmiyorum katil orakçıdan bir şey çıkar mı? İnşallah çıkar. Bir kere denemiştim galiba ya, aklıma kalmıştı. Katil ve orakçıda da bir şey yoktu galiba. Katil ve orakçı olabilir de bilmiyorum. Orakçı, orakçı ejder hemen geliyorsun burayı. Orakçı ejder, o sonuçlar yok arkadaşlar. Güzelmiş ama o sonuçlardan hepsini çıkartmışık. Bunu da bilgisini verelim bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım Yandere bağımlısında buradan teşekkürler ediyoruz. Çıkana kadar devam ki. Çıkana kadar devam ki arkadaşlar. Bakalım en azından çarkımız biraz e, eriyor. Onu da az önce belirttim zaten size. Çarkımızı eritmemiz de gerekiyor arkadaşlar. Yeni çiftleştirmeler istiyorum sizden. Yeni yeni çiftleştirmeler bekliyorum. Yorumlarda yazarsanız mutlu edersiniz siz beni ve yeni yeni çiftleştirmeleri de ekleyeceğim tabii ki. Tabii ki herkesten bir tane çiftleştirme arkadaşlar. Herkesten bir tane. Bazı arkadaşlarımız çok güzel düşünceliler yazıyorlar. Onları da not almaya çalışıyorum. Ama beş tane üst üste yazıyor. on tane üst üste yazıyor. Bu sefer on tane aynı kişiden koysam ben içeri çiftleştirmeyi bu sefer haksızlık olmaz mı sizce? Bence haksızlık olur.
Diyorum. Şimdi kim geliyor? Ajan artı tören Muhammed'le oyun keyfi demiş. Ajan tören Muhammed kardeşim. Ajan ve tören. Bakalım arkadaşlar. Çıkar mı bir şeyler? Bilmiyorum arkadaşlar. Hmm, ajan gelsin burayı. Tören ejder. Bakalım yeni yeni ejderlerle bir şey çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar bizim. Tören ejder. Ah! Ah! Çok güzel. O sonuçlar var. Oyda Eliza çıkıyormuş burada. <laughs> Bataklık ejder. Bataklık ejder arkadaşlar. Bende yok. Bakalım hmm, baya baya biraz listesi uzun. Ama olsun, en azından o sonucu var. Haydi bataklık ejder için geri sayım başlasın. Muhammed senin şansına kardeşim. üç, iki, bir. Let's go. Bataklık ejder gelsin gelsin gelsin. Gelmedi ya. Ge- ge- gelmedi. Gece gölge ejderi geldi arkadaşlar. Olsun. yedi saati varmış. Bugün doya doya çiftleştirmelerimizi yaptım arkadaşlar. Söz verdiğim gibi, dediğim gibi arkadaşlar sizlerle çiftleştirmeleri de buluşturacaktım ve bugün de çiftleştirmeler yaptım. Yani haftanın işleri geliyor. Haftanın işlerini denemeye devam edeceğiz tabii ki, inşallah çabucak çıkartırız ve bu tarz videolar daha fazla gelecektir. Ada ziyaretleri ve çiftleştirmeler arkadaşlar, savaşları da yapacağız tabii ki inşallah diyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün de videomun sonuna geldim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Beğendiyseniz bir tane beğen tuşuna basıp bir tane de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.